Evet sayın seyirciler, e, yine YENİDEN REFAH Partisi İstanbul İl Başkanlığı'ndaki temayül yoklamamız devam ediyor. İstanbul Milletvekili aday adayları arasında hanımefendiler de mevcut. Biz e, aday adaylarımızı ile kısa bir röportaj yapacağız. Merhabalar, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
BEYZA ÖZMEN ismim. İkinci bölge milletvekili aday adayıyım. İnşallah temayül yoklamamız hayırlara vesile olsun. İnşallah partimiz adına.
Evet, bugün gerçekten çok yoğun bir gün. İstanbul İl Başkanlığı e, gerçekten hareketli saatler e, yaşıyor. Neden YENİDEN REFAH Partisi ve neden e, İstanbul Milletvekili aday adayı oldunuz ve adaylık e, ümit ediyorsunuz inşallah? Duygularınızı alabilir miyiz?
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, tabii ki e, Milli Görüş çizgisi adı altında olan şu anda tek parti YENİDEN REFAH Partisi. E, bunu artık biliyoruz e, ve bütün televizyonlarda, kanallarda genel başkanımızın açıklamalarıyla birlikte bizler de artık tamamen kendisi içinde hissediyoruz, milli görüşün içinde hissediyoruz ve bunu daha güçlü, e, doğruya doğru diyen, yanlışa yanlış diyen tek parti olarak inşallah daha güçlü haykırmak adına bizler de milletvekili aday aday adaylığına başvurduk. E, daha fazla başkanımızın yanında olmak, e, daha fazla adil düzeni inşallah hakim kılmak için, e, yönetimde adalet, paylaşımda adalet için bizler de e, çorbada tuzumuz olsun dedik. Genel başkanımıza destek olmak, milli görüşün içerisinde olmak adına.